Yapılan yol genişletme ve altyapı çalışmalarında kontrollü patlatma gerçekleştirildi. İşte o patlatma esnasında yamaçtan kopan kayalar bir evi kullanılamaz hale getirirken aynı zamanda belediye binasının çatısını da hasar verdi. Yerleşim alanında toz duman içerisinde kaldı.
Yapılan patlama program dahilinde yapıldı, bilinçli yapıldı. Ama dozunu ayarlayamadı arkadaşlar. Biraz tahmin üzeri bir patlama oldu. Ama bir sıkıntı olmadı, öyle bir çok bir yani milletin anlattığı derecede değil. Tabii yani bir ufak tefek hasarlar oldu ama.
Köpeklerimizi aldık, götürdük. Sağlam bir yere koyduk. İnsanlara duyuru yaptık. Anons verdik. Oradan sonra kontrollü patlamayı yaptık. Buraya kadar geleceğini tahmin etmiyorduk. Ama oldu. Yapacak bir şey yok. Ev zaten bu zaten gideceği belliydi. Buranın da gideceği belliydi.
Dış ağzına sıfır yap Ercan.
Sadece dumanla gördük. Patlama oldu. Öyle bir fazla sorun yaşamadık. Sadece duman, etrafında duman aldı. Burada zarar vermiş belediye binasına. Ha o kadar.
Ben yaylada duruyorum. Kışın burada kalıyorum. 3 gün sonra dediler bana, geldim baktım buraya yıkılmış, ben de yapmaya çalışıyorum.
Şuranın içine alabilirsin bak, buranın içine bayağı taş koymuşsun.
Giderim tek.
Aşağıdan mı konuşacağız? Burada ışık lazım.
Buraya ne olmuş ya?
Allah.